Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bebeğime eğitici bir oyuncak almıştım. Kutu açılımı yapıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bebeğime aldığım şeyi önceden gösterdiğim için kargoyu bekliyordu. O yüzden kargo benim, illa ben açacağım dedi. O yüzden kutu bir onun eline geçiyor, bir benim elime geçiyor. En nihayetinde karaya ulaşacağız. Alışveriş yaptığım sitede kutu içerisinden gelecek diye bir bilgi yoktu. Bize de sürpriz oldu. Kutusunu da çok beğendim. Görmüş olduğunuz gibi ahşap delikli sayılar aldık. Bunlara takmak için de renkli iplerimiz var. Alışveriş yaptığım sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. İsterseniz, beğendiyseniz sizler de alabilirsiniz. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hiçbir yapamam.
Fahri sen şahanesin. Harika yapıyorsun anne. Seninle gurur duyuyorum. Şimdi orası bittiyse şuradan da devam edebilirsin.
Hayır, daha delikte var.
Ha, tamam.
Şimdi
Yani şu iple devam et mesela şuradan 8 gezmek için. Tek tek atlarsan şöyle güzel olur. Örgü gibi olur. Tek tek yap.
Oo, aç, şunu yaptım.
Şimdi şuraya.
Anne buradan bir tıltı geliyor.
Evet.
Tıl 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 tıl.
O ipi bırak, diğer ipten devam et. Ucunda.
Hayır.
Bitmedi mi? Daha var mı?
Hayır, bitmedi.
Tamam. Şuradan şunu al. Şuradan devam edebilirsin. Hı. Arkasından çık şuradan. Bak getir. Çık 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 şuradan.
Çıktım.
Hı. Al bakalım.
Aldım.
Hı. Aferin sana. Al, çek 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 çek. Doğru yapıyorsun. Çek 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 çek. Çek. Güzel olacak o. Çek. Hemen yanındakinden geri gelsin tırtıl. Tırtıl. Burada. Vay canına. Hemen bu taraftan bebeğim çünkü buradasın. Aferin. Sanki örgü örüyor gibisin bir yandan da var.
<laughs>
Diğer taraftan bir tane. Diğer taraftan. Alttan. Olmaz o zaman. Oradaysan o diğer tarafta bak ipin şu an. O zaman buradan göndermen gerek. Anladın mı? Evet, çok güzel gidiyor Fahri. Tamamlamak üzeresin. Hı.
Bravo oğlum sana, öğrendim bile. Ay.
8.
Kırılsa da sorun değil. Bunlar senin. Çok güzel ilerle. Biraz asıl böyle. Devam et. Öğrendin Fahri ve tamamlamak üzeresin ilkini.
Azıcık kaldı. İki tane kaldı şu.
Bu sıfır. Sıfırı örüyorsun şu an sen. Sıfır. Gördün mü? Bravo. Bravo, bitiriyorsun Fahri.
Bu ne?
Diğer aşkım oradan düştü. İşte burada.
Ben yapacağım.
Özür dilerim, tamam.
Nerede mi?
Bu kadar.
Hey.
Tamamladın. Aferin sana bak. Çevir. Sıfır. Çok güzel ördün.
Sıra şurada.
Bir de istediğin bir renk ipi seçebilirsin.
Bir de pink.
Pink. Hadi bakalım.
Bu ne? Ne toplatmış be.
Orada noktanın nedeni bu bir ya. Bir tane nokta koymuşlar.
O zaman bunu tamam, başlayalım.
Hadi tamam. Başla.
Nasıl yapmışlar?
Ne yapmışlar?
Böyle yapmışlar yanına.
Evet. Bir. Bir olduğu için bir tane de nokta koymuşlar.